Öyle miydi?
Şimdi dur dur dur.
İflas gelirse kabul etmiyorum, ona göre çeviriyorum.
Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş.
Hazır.
Senin oğlum bayramın yok mu?
Dur ama düşeceğiz. Allah!
Ee, git. Gel kızın yanına bir geldim.
Ay baktım, heyecanla geldim arkadaş.
Büklüm boynumda, hani paramparça.
Siz de gelin. Siz de gelin.
Hadi gelin bakalım, yardım edin.
Size yarım saatte...
Kırmızı da istememiştim.
Şimdi soru geliyor.
Mavi mi seçseydim acaba?
Ele geçmez.
Ya ya sen beni yabana atma.
Ve ve açıyoruz, ne çıkıyor?
Sen...
Ve B bayram hediyesi.
Ama ne?
Teknoloji paketi.
Aa!
İşte.
Sizin dediğinizde.
Benim
Araba.
Turan demiştim mi?
dediğimde miydi?
Hayır.
Ya.